Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Megane dört iki bin on altı model G T Line e, hatchback sport model araçlarımız arkadaşlar. Fabrikanın ürettiği arkadaşlar sport modelini üçünü Hakan abimle e, diğer abilerimizle aynı anda buluşturduk ve aracımızda arkadaşlar fabrikanın kapattığı orijinal özellikleri bilgisayarla aracımıza aktif etip kazandırdık. Abilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Aracım, araçlarımızın renkleri de hepsi aynı arkadaşlar. G T modeli, sport modeli bu araçlarımız. Aracımızda fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özelliklerini anlatalım. Abim şimdi bir e, aracı tanıtayım. Çakar ledli karşılama var. Diğer araçlarda da aç abi sen de. Bu şekilde arkadaşlar.